Şimdi gusül abdesti diye, boy abdesti diye bir abdest vardır. Ben ilk defa efendim Trabzon Lisesi'ne geldiğimde birkaç tane öğrenci kaldırdım. Sordum, boy abdestini anlatır mısınız? Çocuk durdu, durdu, durdu. İkinci öğrenci kalktı. on yedi tane öğrenci kaldırdım. on yedi öğrenci gusül abdestini bilmiyor. Yani boy abdestini bilmiyor. Yani o kadar üzüldüm ki. Ya bu nasıl dedim ya, bu çocuklar on yedi yaşında, on altı yaşında çocuklar. Lise iki. İkinci sınıf burası. Neyse baktım yani kızmakla, bağırmakla olacak iş değil. Ben o günden itibaren her derse girdiğimde mutlaka birkaç kişiyi kaldırır, gusül abdestini anlatır. Önce ben anlatıyorum, sonra onlara anlattırıyorum ve bunu bilinen hale getiriyorum. Yani gusül abdestini, boy abdestini. İnanır mısınız? Mesela Trabzon'da esnafları gezerken, bak senin oğlanı ayağa kaldırdım bugün. Sordum ona gusül abdesti nedir, bilmiyor. Ya ben sana diyorum ki oğlum, üç defa ağzına su vereceksin. Üç defa burnuna su vereceksin. Baştan aşağı tertemiz yıkanacaksın. Bunu da mı anlamadın? Adamın gözleri, meğer o da bilmiyor. Vallahi böyle. Yani baktım ya ne olacak bu iş? Neyse ben e, becaiş yoluyla Isparta'dan geldiğim için telefon açtım arkadaşa. Dedim ya sen ne yaptın burada? Bu çocuklara hiçbir şey öğretmemişsin. Dedi ya onların dedi ana babaları da bilmiyor dedi. Bunun üzerine işte ben velileri ziyarete e, çıktım. Maalesef onun dediği gerçekle karşı karşıya kaldım.